Değerlendireceğimiz yeni bir canlı yayına karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Trabzonspor takımımızın yetkileri şu an Fransa'da. Şu an burada son durum ne? Şu an hangi aşamadayız? Sol bek transferi bitiyor. Burada Augusto'da son durum ne? Sikan'da son durum ne? Bütün detayları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. İnşallah YouTube bizi önerir diye düşünüyorum. Ben de paylaşımlarımı yapayım. Biraz bekleyelim bakalım. Kimler gelecek, kimler gidecek hep beraber görürüz diyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere Trabzonspor takımımızı şimdi aktaracağım. Son durum ne? Tabii herkese hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Fransa çıkarmasını yaptık. Oradan haber bekliyoruz. Sol bekte son durum ne? Arkadaşlar yeni geldiğiniz için tekrarlıyorum. Gelenler öncelikle beğenme tuşuna bassın. Sonradan izleyecek olanlar beğenme tuşuna bassın arkadaşlar. Sizlerden ricamız hızlı bir şekilde yayın yapalım. Güzel bir yayın olacak çünkü sıcak gelişmelerimiz var. Bazı alınan kararlar var. Bazı yeni detaylarımız var. Sikan konusu var. Augusto konusu var. Yani burada bir kitlendiğimiz bir durum var. Bunların hepsini sizlere canlı kanlı teyitli bilgilerle karşınızdayız arkadaşlar. Duyacağınız her şey teyitli. Kesinlikle böyle birinci ağız diyebileceğimiz bir bilgi olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sayı yükselsin de bir tık bekliyorum. Çünkü tekrara girmeyelim. Hızlı hızlı vitesimizi yükseltelim. İsterseniz öncelikle geleceklerden ziyade bir gideceklerden başlayalım. Sikan'dan başlamak istiyorum. Bugün Sikan'la alakalı çok önemli gelişmeler yaşandı. Bizzat teyitli aldığımız bilgilerle beraber. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun. Hayırlı kandiller, dualar kabul olsun, kılınan namazlar kabul olsun. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Tekrardan konuma başlıyorum. Bakın arkadaşlar. Biliyorsunuz Sikan konusunda olaya en hakim kişi bizim kanalımız biziz. Bizzat olayın içerisinde gibiyiz diyeyim. Şimdi Sikan'ın özellikle her geçen gün yeni bir talibinin çıkması, her geçen gün kulübe yeni bir teklifin gelmesi ki bugün Sikan için Toulouse masaya para koydu arkadaşlar. 3 milyon euroyu tak masaya koydular. Biz Sikan'ı almak istiyoruz diyor Toulouse takımı Fransa'dan. Başkan kabul etmiyor tabii ki de 3 milyon euroyu. Niye? 6-7 milyon euroya mal ettiğimiz bir oyuncu var. 3 milyon euroyu kabul etmiyor. Biz tabii ki de Sikan 3 milyon euroya vermememiz lazım. Tabii ki de başkanın düşüncesi kiralık vermek. Bakın arkadaşlar. Şimdi Fatih Tekke yarın gider buradan. Sikan gene geri dönüşü olabilir bu takıma. Çünkü şu an Fatih Tekke Sikan'ı beğenmiyor. Oynatmayı düşünmüyor. Sistemime uymuyor diyor. Ama Sikan'ı başka bir teknik direktör geldiğinde eminim ki oynatacak. Şenol Güneş de full oynattı Sikan'ı. Hatta solda oynattı. Hocanın takdiridir. Saygı duyuyoruz buna. Sikan'ın Toulouse takımının, Hamburg takımının, Anderlecht'in, Kopenhag'ın, Türkiye'de Kasımpaşa'nın, Antep'in, Konya'nın istediği, Samsun'un istediği bir oyuncu. Yurt dışında Arap takımı El Cezire'nin hocasının sabahtan akşama kadar aradığı bir oyuncu. Şu an Sikan tamamıyla yurt dışındaki özellikle yurt dışı menajerinin teklifler geldikçe Sikan'ı bekletmeye aldığını söyleyebiliriz. Oyuncunun ayrılışı bir türlü gerçekleşmedi. Başkan Sikan ayrılıyor diyeli 2 gün oldu. Ayrılacak diyeli ikinci güne geldik. Yarın üçüncü günümüz olacak. Sizlere hep bu süreci en doğru şekilde aktarıyorum. Ne olduysa hepsini aktarıyorum. Bugünkü Toulouse haberinde burada sizlerle beraber paylaştık teyitle. Geldiğimiz noktada Sikan konusunda biraz daha bekleyeceğiz gibi bir görüntü var. Bu iş bir iki gün daha sürebilir. Kulübümüz çünkü kiralıktan başka sıcak bakmıyor. O da yurt içinde Kasımpaşa'ya çünkü söz verildi. Kasımpaşa takımıyla oturuldu. Biliyorsunuz Kasımpaşa Fener'den oyuncu aldı 2 tane. Galatasaray'dan oyuncu aldı. Fener'den 3 tane. Galatasaray'dan aldı. Beşiktaş'tan aldı. Yani Fener Kasımpaşa biliyorsunuz TMSF midir nedir artık bilmem ne olayları ciddi anlamda bir yeni bir yapılanmaya girildi ve biz burada Sikan konusunda da Kasımpaşa'yla sözleştik. Emre Belözoğlu çok fazla istiyor. Hatta ve hatta normalde El Cezire'nin teknik direktörü Sikan'ı aramasaydı biz büyük ihtimalle arkadaşlar Sikan'ı aramasaydı Sikan'ı biz gönderirdik diye düşünüyorum. Sikan'ın gitmemesi şu ana kadar transferin bitmemesi Arap takımı. Size bir detay daha anlatacağım. Bu da bizim teyitli bilgimiz, birebir konuştuğumuz için söylüyorum. Teknik direktörleri diyor ki ben diyor Banza'yı gönderip seni almak istiyorum diyor. Yani Banza'ya bizim için Sikan'la Banza arası böyle bir denklem var. <coughs> Banza bize gelmeyecek. Onu söyleyeyim yani. Burada böyle bir durum söylüyorum ama <coughs> Trabzonspor takımımızın şu an bir Banza düşüncesi yok. Ama Banza bizim bu transferimizi etkiliyor. Banza'yı yollayıp adam Banza'yı gönderip Sikan istiyor arkadaşlar. Düşünün. Neyse bu Sikan konusu bu. Augusto konusuna gelelim. Augusto'ya ben saygı gösteriyorum arkadaşlar. Arabistan'dan bir teklif var. Teklif 15 milyon euroya geliyor. Ama Augusto'nun şu anki ilk vermiş olduğu cevap ben Arabistan'a gitmek istemiyorum. Bak bu kesinlikle net bir bilgi. Tabii kulübümüz bunu ikna eder. Ben gitmeni istiyorum. Benim ihtiyacım var buna. Seni göndermemiz lazım derlerse, Augusto'yu orayı teklerlerse, ona bir kapıyı kapatıp orayı gösterirlerse, bak ben orasını bilemem ama Augusto'nun kafasından geçen detay şu. Diyor ki arkadaşlar Augusto, beni Almanya'dan ve İngiltere'den isteyen takımlar var. Fransa, birçok ligden beni isteyen takımlar var ama onların verdiği paralar 7-8 milyon euroya geçmiyor. Ben diyor burada kalarak performansımı yukarı çeker, ben sezon sonunda Avrupa'ya giderim diyor. Mantıklı. Şimdi oyuncu çok genç. Oyuncu 27-28 yaşında olsa ben derim ki kardeşim git.
Bak Serdar Saatçi gitti abi Arabistan'a. Pedro ilk etapta gitmek istemedi. Gitti, şu an Pedro mutsuz. Arabistan'da Pedro mutsuz, haber gönderdi. Ben dedi dönmek istiyorum dedi. Arabistan'a gidip her oyuncu mutlu olamaz, alışamaz arkadaşlar. Augusto da ya şimdi futbol oynamak isteyen bir adam. Arabistan Augusto için bence her zaman açık bir kapı. Ben onun yerinde olsam, ben de o yaşta olsam, bu yetenekte olsam, bu kadar gol atmış, çıkış yakalamış, kendini bulmuş ve herkes tarafından konuşulan ki bizim bilmediğimiz Augusto'nun menajerine ve ona gelen başka teklifler de vardır. İnanın bana kulübümüze gelmeyenler vardı. Bakın Trabzonspor takımımız, Fatih Tekke ve yönetimimiz neye güveniyorsunuz? Size soruyorum. Neye güvenerek siz Augusto'yu da yollamaya çalışıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sikan'ı gönderiyorsunuz. Augusto'yu da gönderiyorsunuz. Onuachu milli takımda. Onuachu'nun sakatlanma ihtimali de var geldiğinde. Yani neye güvenerek siz bu oyuncuyu gönderiyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Kocaelispor gibi tarihi bir başlangıç yapacağız. Çünkü kötü bir gidişatımız var. Selçuk İnan bile bugün diyor ki Trabzonspor takımının performansı düşük olmasına rağmen falan filan diyor. Ya arkadaşlar bizim bu maçta kim atacak bu golü? Kim oynayacak arkadaşlar? Kasperk şart demiş. Ya tamam da kardeşim bu Kasperk iyi bir santrafor ama şu an Augusto çok ekstrem bir performans sergiliyor. Onuachu'nun yerini onun olmadığında ve Onuachu'ya destek anlamında ikinci en çok atan golümüzü atan oyuncu. Şimdi bizim elimizde şu an maçı çevirebilecek Zubkov ve Muçi diyebiliriz. Zubkov zaten var yok belli değil. Zubkov zaten bugün bu hafta hiç doğru düzgün antrenmana bile katılmadı. Sen Kocaeli deplasmanına gittiğinde elindeki en önemli koz Muçi. Adam da diyor ki Muçi'ye şut attırtmayacağım diyor. Gol attırtmayacağız Muçi'ye diyor Selçuk İnan. Şimdi senin gidip Kocaeli maçında kötü başlarsan arkadaşlar yarın Cuma Fransa'ya gittiler. 2 gündür Fransa'dalar. Sol bek bitirmeye gidiyorlar. Bu bilgiyi aldık. Teyitli bir bilgi. Sol bek almaya gittiler. 2 gün oldu hala sol bek. Bugün de inmesini hepimiz bekliyorduk. Bugün belki iner, bilmiyorum orasını. Belki açıklama gelir birazdan. Orasını bilemem. Sol bekte çünkü Ekonomi'de çok önemli detaylar var ama biz şimdi sınıfta kalıyoruz ya. Sınıfta kalıyoruz arkadaşlar. Ya Fatih Tekke böyle duruyor. Suratı asık. Adam çünkü rahatsız abi. Ben böyle olmasını doğru bulmuyorum ama transferin gelmemesi. Şu takımla lige başlamak, kupayı verdin. Türkiye Kupası'nda atıyorum Başakşehir'le veya başka takımla oynasan gene mağlubiyet alırdın. Şimdi gidiyorsun Kocaeli'ye gideceksin, zorlu bir maç. Vallahi ben bunları anlamıyorum. Ne yapmak istediklerini anlamıyorum. Biz o paraları veremeyiz. Biz böyle bir takımız. Biz oyuncu alıp hemen oyuncu satmak derdine düşüyoruz. Biz nasıl bu yarışın içerisinde olacağız? Bu da benim için önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar. Yani Fatih Hoca, Kerem, yani Fatih Hoca diyordu yani ben diyor kilo verdim diyordu bilmem ne. Şimdi Fatih Hoca bence 5 yaş 10 yaşta yaşlı gözüküyor. Adamın yaşı bildiğin normalinden 5-10 yaş fazla oldu ya. Bir ne oldu abi o Fatih Hoca, ben onu anlamıyorum. Bura Trabzonspor takımı ama bu kadar da şey olmaması lazım. Şimdi çoğu arkadaşımız sonra izleyenler de lütfen yorum yazsınlar. Augusto ile alakalı bu çok önemli, onu söyleyelim. Lütfen sizlerden ricam yayınımızı beğenin. Bakın 700'lere yaklaştık. Yayınımızı beğenin.
Güzel bir yayın yapıyoruz. Yani canlı yayınımız güzel oluyor. Yayınımızı beğenin. Bizim için önemli. Sizlerden ricamız sayımızı yükseltelim. Diğer kardeşlerimiz bizim yayınlarımızı görsün. Bak taktiksel değerlendiriyoruz, futbol değerlendiriyoruz, her şeyi yapıyoruz, transfer konuşuyoruz. Her şey sizin için. Her şey sizin için. Yani şimdi ben bugün sabah videomda konuştum arkadaşlar. Şimdi transfere geleceğim. Sabah videomda konuştum yani burada Savic, Nwakaeme, Ozan, Okay. 4 tane bana göre gönderilebilir oyuncu var. 4 tane. Yani bu 4 tane oyuncu yaşlı ve temposu düşük oyuncularımızdan en başında gelenler. Şimdi Ozan Tufan işe yarıyor. Okay kaptanlık yapıyor, abilik yapıyor. Savic sağ içinde sağ dışında benim en önemli oyuncum. Nwakaeme renk katıyor, hava katıyor. Nwakaeme'ye güveniyorum, iyi işler yapacak. Sikan'ı gönder, Olaigbe'yi gönder, Augusto'yu gönder. <laughs> Ya şimdi matematik uyuyor mu? Matematik uyuyor mu arkadaşlar? Şimdi Augusto'yu gönder. Augusto'yu gönderip bir tane santrafor alacaksın. 6-7 milyon euro harcayacaksın. Senin cebine kaç para kalacak? 5-6 milyon euro. Savic'e veriyorsun 4-5 milyon euro. 2-3 milyon, 2 milyon euro Nwakaeme'ye vereceksin. Ozan Tufan ve Okay'la beraber toplam 7-8 milyon euroluk bir rakam var burada. Şimdi ama göndermeye çalıştığın oyuncu Augusto oluyor. Yani biraz bunu düşünmeye çalışıyorum. Ben burada bir matematikte bir problemler var. Böyle düşünüyorum. Şimdi geliyorum yavaş yavaş transfere. Yavaş yavaş transfere geliyorum. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Fransa'da bir kere yetkililerimiz dün itibariyle gidildi. Bugün ikinci gün. 2 gündür transferi bitiremediler. Orada ne oluyor ne bitiyor tabii ki de bilmek çok zor. Ama Trabzonspor takımı sol bekte Ekomio ön plana çıktı. Normalde Onyemaechi'nin adı geldi. İşte Darlin Yongwa özellikle biter, hemen biter dendi ve burada biz Ekomio'yu bitirmek istiyoruz ve bu oyuncu bitecek deniliyor. Bu Ekomio üzerinde herkes yoğunlaşmış bir vaziyette ve şu an oyuncunun prensipte anlaşması var ama kulübünü çözemediler. Demek ki orada ödeme planı mı artık neyse bir sıkıntı var. Şimdi biz Augusto gittiğinde de gene biz işte Norveçli santrafor, hemen söyleyeceğim şimdi sizlere. Daniel Kazbak, bu oyuncuyu istiyoruz. Bu oyuncuyla alakalı bir girişimimiz var deniliyor. Daniel'le alakalı. Tabii bunu da yakından takip ediyorum. İnanın yani her an her şey olabilir şu anda Trabzonspor takımımızda ama biz yabancı oyuncu gönderemezsek bu iş böyle, bu şekilde olur. Benim aldığım bilgiyi söyleyeyim. Bakın sol tarafa oyuncular gelebiliyor ama yeterli düzeyde Trabzonspor'umuzun istediği bir oyuncu yok şu anda. Yok arkadaşlar. Sol tarafta yok. Sol önde yok. Ama burada şöyle bir durum var. Olay gibi arkadaşlar 90 dakika oynatıyor. Adam maçtan sonra biliyorsun Onana'nın paylaşımı var. Enteresan bir paylaşımı. Yani Olaigbe'nin gönderilme şansı çok zor. Kafadan geçen detayı size söyleyelim. Yani konuşulan detayları sizlere söyleyelim. Bunlar hep teyitli. Bunlar hep konuşulan konular. Yani bunu ben değil, muhabirler de konuşuyor. Herkes konuştuğu bir konu olduğu için gönül rahatlığıyla söylüyorum. Olaigbe'ye hoca güveniyor. Olaigbe'nin ikinci yarı performansı artacağını düşünüyor.
Ya şimdi biz Olaigbe'ye güveniyoruz. Arka performansı çıkacak düşünüyoruz ama <laughs> yani Olaigbe'nin yani Olaigbe'den daha iyisini bulamamışız. Olaigbe'den daha iyisini bulamamışız ve sol kanada gelen oyuncuların çok maliyetli olduğu için Olaigbe'den çıkmak şu an işimize gelmiyor. Ya arkadaşlar şimdi Olaigbe kötü bir oyuncu değil. Ama bir detay vereceğim. Bilmiyorum, yorum yaparsanız sevinirim. Pina ve Olaigbe ikilisinde bir enteresan bir anlaşma gördüm. İyi oynadılar gibi görünüyor. Pina çünkü içeri giriyor. Augusto dışarı çıkıyor. Augusto içeri giriyor. Pina dışarı çıkıyor. Böyle bir birbirlerine sarılmaları, birbirleriyle olan o gol sevinçleri falan filan benim biraz dikkatimi çekti. Yani Olaigbe'nin Pina uyumunu ben biraz beğendim. Sanki Fatih Tekke Pina ile Olaigbe ikilisi üzerinde bir denklem kurabilir gibi geliyor bana. Fatih Hoca Olaigbe'ye güveniyor arkadaşlar. Bunu bir kere not alın. Yani bu Olaigbe konusu net. Fatih Tekke güveniyor. Artık bunu da söylemiş olalım sizlere. Oğuzhan Ateş moderatörümüz. Evet dün dikkatimi çekti. Pina Olaigbe ikilisi iyiydi. Olaigbe sağ kanatta daha iyiydi demiş. Ya tabii rakip de ölçü değil. Rakibin şimdi sol bekini tanımıyoruz etmiyoruz. Adam kalmış 10 kişi. Bunlar ölçü değil ama yani sinerji diye bir şey var ya, böyle bir elektrik alırsın yani, böyle bir oyuncular birbiriyle uyumu iyi gözükür. Yani bu konuşması bindirdiğinde onun önüne atar, onun yerine geçer, onun yerini kapatır. Burada böyle bir görüntü verdiler. Bakın arkadaşlar şu an Trabzonspor takımı Augusto'yu da bak şimdi bunlar sıkıntılı konular. Transfer konuşuyoruz. Maçtan önce Augusto gidecek mi? Augusto yönetime ben kalmak istiyorum diyor. Sikan gidecek mi? Olaigbe gidecek mi? Hala biz içeriden oyuncu gönderemiyoruz. Aslında siz detayı yakalayabildiniz mi bilmiyorum ama gönderirken de problem yaşıyorlar, getirirken de problem yaşıyorlar. İki türlü de plansızlığımız var. Gidecek kalacak oyuncular netleşti dediler. Ta kaç ay oldu? 2,5-3 ay önce transfere gidildi. Gene yok. Bazen söyleyen arkadaşlarım var. Ya yöneticimizi niye, başkanı niye eleştiriyorsun? <laughs> Ya arkadaşlar başkanı eleştirmeyeceğiz de kimi eleştireceğiz abi? Şey mi eleştireceğiz? Kulübün malzemecisini mi konuşacağız abi? Kimi konuşacağız şu anda? Bu transferlerin geç kaldığını söylemeyeyim de ne yapayım? Ne yapayım abi? Başkanın hoşuna gideceği şeyleri mi söyleyelim? Ya bak başkan böyle çalışıyor arkadaşlar, lütfen biraz sakin olun. Aman ya demeyin diyemem ki. Geç kalınan bir durum var arkadaşlar. Bu ligde 3 tane kupa var. Süper Kupa, Türkiye Kupası, Şampiyonu Kupası. Şampiyonu Kupası'nı zor alacaksın gibi bir görüntü var. Ama şimdi 2 tane kupam var. Türkiye Kupası'nda radikal karar alıp o rotasyon yaptık. Kaybettik. Süper Kupa'da direkt transferi yetiştiremedik, kaybettik. Şimdi biz Süper Kupayı alsak, kupanın vermiş olduğu coşkuyla lige başlasak kötü mü olurdu? Soruyorum sizlere. Bu kupada neyin sıkıntısını yaşadık? Transferin sıkıntısını yaşadık. Bu da bizi ciddi anlamda etkiledi. 15 dakikadır çatır çatır konuştum. Nefesimi tuttum. Artık bir iki tane yorum alayım. Arkadaşlar.
Kadir kaptan olarak ve kalacakmış öyle duydum diyor. Şu an öyle konuşulan zaten o Kadir. Büyük ihtimalle öyle olacak gibi bir görüntü var. Zaten Olaigbe'nin yerine de net bir oyuncu bulunamadı. Hatta bir cümle var, o cümleyi ben kullanmayacağım. Doğru olmaz burada şimdi o cümleyi kullanmam. Aldığımızda da söyledik. Sol bek bitiyor arkadaşlar. Aldığımız bilgiler bu şekilde. Ben hani Ekomio üzerinde de yoğunlaştım. İnşallah bu gece gelir onun bilgisi. Çünkü bu hedef bugün getirmekti. Şubuke transferinde gittiler, o gün getirdiler. Bugün de hedef sol beki buraya getirmekti Türkiye'ye. Bugün o transferi açıklamak da hedef. Bence bu gece hala zamanımız var. Bu gece bu transferi halledip yarın oyuncuyu indirirler diye bekliyorum. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Benim beklentim bu yönde. Bakalım arkadaşlar. Yani eğer Fransa'ya gidip gerçekten boş dönerlerse gerçekten büyük fiyasko olurlar. Yani gerçekten diyorum büyük fiyasko olurlar ve burada başkanın televizyona çıktığı gerginliği anlarım. Transferde çünkü bazı problemler yaşanıyor, olumsuzlar gidiliyor, redler geliyor. Yani bu iki gün içinde bu Kocaelispor maçına kadar kimseyi getirmezlerse Ertuğrul Başkan'ın televizyona çıktı bu kadar sert, ağır konuşmasını o zaman anlarım arkadaşlar. Şu an çünkü rahat transferi yapan bir başkan görüntüsü vermedi. Akabinde çıkıldı. Resmi sayfamızda bir görüntü paylaşıldı. Eğer dediği gibi 4 oyuncu ikisiyle ödeme planlamaları konuşuyoruz dediği oyuncu olsaydı bence gelirdi. Bak ödeme planlamasını konuşuyoruz, her şeyi anlaştık, fiyat da tamam dedi. O oyuncunun Cuma'ya kadar gelmesi lazım arkadaşlar. Eğer Cuma'ya kadar da gelmezse o zaman başkan bence gene burada gene yanıldı derim, onu söyleyeyim. Başkan gene burada sıkıntıya düştü derim, onu söyleyeyim. Çünkü bir oyuncu da ödeme planlamalarındayız dedi. Ödeme planlaması 2-3 gün sürmez. Sürmemesi de lazım. Getirmen lazım. Alman lazım. Niye? Çünkü benim kadrom sıkıntı. Sıkıntıdayız arkadaşlar. Kadir, fazla bir transfer beklemeyelim. Sol bek alınacak, bir orta saha gelebilir. Felipe gitmezse başka adam alınmaz diyor Kadir. Peki yerli oyuncu alınmayacak mı Kadir kardeşim? Bu takıma yerli de bakmaları lazım. Gurbetçi, yerli falan. Yani gerçekten benim de beklentim düştü. Ben normalde işte muhabirlerimizle konuşuyoruz, kendimiz konuşuyoruz. Ne diyoruz? Santofor diyoruz, orta saha diyoruz, sol ön diyoruz, stoper diyoruz, sağ bek diyoruz, sol bek diyoruz. Ya 10 numara bile konuşuldu ya. Fatih Tekke saydığı isimlere baksan 4-5 tane yer var ama hamle yok arkadaşlar. Böyle de bir durumumuz var. Selim demiş ki bizim defansta sıkıntı var, başka bir yerde yok. Takım gol atıyor, atıyoruz demiş. Ya mantık doğru. <coughs> Mantık doğru. Her maçta gol atıyorsun ama gol de yiyorsun. Savunmayı çözmen lazım. Kesinlikle doğru bir tespitin var ama <coughs> Fatih Tekke de ileride oyunu domine edebilecek bir hücum hattı istiyor. Biz ileride çok fazla top tutamıyoruz. Pozisyon üretmekte zorluk çekiyoruz ve durağan oynuyoruz. Fatih Tekke biraz daha renk katmak istiyor hücum bölgesine. O net, onu söyleyelim. Çok uzatmayacağım yayınımı. Birkaç soruyla beraber yayını kapatacağım. Güzel bir yayın oldu. Hepinize çok teşekkür ederim.
İnşallah beğendiniz yayınımızı. Yorum yaparsanız, yayınımızı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Mustafa Yur demiş ki Giray abi Eren Mert hakkında ne düşünüyorsun ve yiyecekler sanki demiş Eren Mert. Yani Eren Mert'i ben başarılı buluyorum geçtiğimiz dönemlerde ama şimdi Eren Mert olayı getirdiler. İşte Batagov'u getirdiler. Bu sene kimi getirecekler ona bakacağız. Şimdi ben şöyle bir adam değilim. Ya, futbol günlük hani geçmiş geçmişte kaldı. Futbol günlüktür. Şu an ben bir sol bek bulabiliyor muyum? İşte stoper nasıl çıkacak? Şubuke geldi, bakacağız. Şimdi sol beke bakacağız. Şimdi iki tane transferle burada 4 sene, 2 sene, 1 sene, 1,5 sene ekmek yenmez. O zaman bakarsak Abdullah Avcı'nın 5 sene teknik direktörümüz olması lazım. Şampiyonluk yaşattı. Eren Mert'i yiyecekler derken yani eleştiriler var. Çünkü scout'ımızın bu kadar çok bilgiyi izlediği oyuncunun bilgisi doğru veya yanlış. Belki yanlış bilgiler çıkıyor ama Eren Mert 3 ay önce şunu şurada izledi. Bunu burada izledi. Bunların hepsi çıkıyor. Hepsi duyuluyor. Bunlar biraz eleştiriliyor. Bu Eren Mert'i de tabii ki de ya bunlar nereden geliyor denilebilir. Ama şu an Eren Mert başarılı. Bir Galatasaray haberleri çıktı. O oldu, bu oldu. Çıktı, açıklamalarda bulundu ama ben Eren Mert'i şu an başarılı görüyorum. Ben Eren Mert'i şu an yerlerse yazıklar olsun derim zaten. Yani öyle bir durum olursa. Ama sezon sonunu görmek lazım. Eren Mert şimdi Şubuke transferi nasıl çıkacak? Bakın arkadaşlar, Olagbe transferi falan yani Buşari, Olagbe bunlar şu an Muçi hatta Muçat bunlar hep eleştirilen transferler. İşte Sikan şu an oynatmıyor, gönderiyor, 6-7 milyon çöp oldu. Oynatmıyor abi, adam oynatmıyor, hoca istemiyor, yapacak bir şey yok. Burada bunları konuşmuş olalım. Sol bek tamam diyeceğiz. İşte Norveçli santrafor alternatifimiz. Başkan yüzünden Fatih Hoca yanacak demiş. Yani transfer getirmezse Fatih Tekke ibre döner. Fatih Tekke başarısız olur. Fatih Tekke transfer gelmedi diye sinirlenir. İşler kötü yere gidebilir. O bir senaryo. Ama hiç kimse, şunu net söyleyeyim. Eğer bu şekilde lige girersek, bu şekilde transfer gelmezse bence en büyük hata yönetimin hatasıdır. Teknik direktörün de var kendince hataları ama bu şekilde girersek kötü bir sonuç olursa, nasıl kötü sonuçlarda hocaya dönülüyorsa bence hani bu kötü transferlerde işte yerinde yapamadığımız hamlelerde de İbre başkana döner. Başkan akıllı bir adam. Şunu iyi analiz etmesi lazım. Ben şimdi sezona transfersiz girersem hoca da bas bas bağırıyor ekranlarda. Allah korusun kötü bir skorda bütün ibre bana döner demesi lazım, ona söyleyeyim. Tuğba abla transfer yapamayacaklar demiş. Vallahi abla konuştuklarımıza bakıyoruz. Biz içeride de biliyorsun bilgi de almaya çalışıyoruz. Alıyoruz da çok şükür.
Transfer yapamayacaklardan ziyade gönderemeyecekler de gibi geliyor bana. Ben şöyle düşünüyorum abla, dediğin gibi yani transfer yapamayacaklar. Bunlar birbirlerine güvenmediler. Fatih Tekke de hiçbir oyuncuyu göndermeye çalışmadı. Aksine bir sikanın dışındakileri tutuyor. Tutuyor çünkü alamazlarsa ben patlarım diyor. Bari şunları elimde tutayım diyor gibi bir görüntü var. Bakacağız. Canlı yayınımı beğenmeyi beni unutmayın diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Elimden geldiğince güzel bir yayın yaptım. Soru soran, değer veren, yorum atan, canlı yayınımızı beğenen herkese sonsuz saygılar, sevgiler. Telefonu kapatacağım. Bilgilere ulaşmaya çalışacağım. En yakın, en detaylı bilgileri alabilirsek, bir şeyler olursa zaten patlatırız. Olmazsa yarın sabah inşallah görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yayınıma gelen, gelemeyen, daha sonra izleyecek olan kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.